Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir mod videosuyla daha karşınızdayım. Bu mod sayesinde Minecraft Pocket Edition içerisinde tek vuruşta herhangi bir bloğu varsa, eğer kendisine yakın aynı bloktan varsa tek vuruşta tüm blokları kırabileceksiniz. Yani şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, ne demek istiyorum? Eğer diyelim ki ne maden kazdınız, bir madene indiniz ve maden içerisinde bir demir bloğu buldunuz ve demir blokları diyelim 6-7 tane yan yana. Veya arkadaşlar diamond blokları buldunuz, diamond blokları 8-9 tane yan yana diyelim. Sadece birini kırmanız durumunda yan yana olan bütün demir bloklar veya diamond blokları aynı anda kırılacaktır arkadaşlar. Bunun nasıl olduğunu sizlere şimdi göstereceğim. Tabii ki öncelikle bu videoya like atarsanız beni gerçekten çok memnun etmiş olacaksınız arkadaşlar. Sadece birkaç saniyenizi ayırarak like atmak zor olmasa gerek. Arkadaşlar bakın ekranda elime bir tane kazma aldığımda arkadaşlar bakın ekranın sağ alt köşesinde V işaretli bir buton var. Bu butona bir kere dokunduğunuzda modunuzu aktif etmiş olacaksınız. Eğer bir daha dokunursanız modunuzu kapatmış olacaksınız. Eğer ben bu modla hemen oynamak istemiyorum diyorsanız modu kapatmanız önemli arkadaşlar. Neden derseniz eğer modu aktif ettiğiniz andan itibaren herhangi bir bloğa vurursanız arkadaşlar tüm mesela çimen bloğuna vurduğunuzu varsayıyorum. Şu anda çimen bloğuna vuruyorum arkadaşlar, yanındakiler kırılmıyor. Ama modumuzu aktif ettiğimizde çimen bloğuna vurursak büyük bir kasma olacaktır. Neden derseniz arkadaşlar, çünkü aynı bloktan olduğu için çimen blokları yan yana olduğu için demir kazmamız kırılana kadar etraftaki bütün çimen bloklarını kazmaya başlayacaktır otomatik olarak. Dur bakalım, aktif edelim. Enabled olduğunda Vein Miner is now enabled olduğunda arkadaşlar vurursanız bütün bloklar bu şekilde kırılmaya başlayacaktır. Evet, büyük ölçüde de kasmalar yaşanıyor arkadaşlar. Bunun sebebi tek dokunuşta etrafımızdaki bütün çimen bloklarını kırmış olmasıdır. Modun nasıl çalıştığını kısaca anlatmam gerekirse arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bakın altımızda çimen bloğu var. Çimen bloğunu büyük ölçüde kırmamız için bir kere dokunmamız yeterlidir. Bir kere çimen bloğunu kırdığımızda, yani bir tanesini kırdığımızda çoğu hepsi aynı anda kırılmaya başlayacaktır ve büyük ölçüde de Minecraft Pocket Edition oyununuz kasmaya da başlayacaktır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çimen bloğuna bir kere dokunmamız durumunda etrafındaki bütün çimenleri temizledi arkadaşlar. Bunu şuna da uygulayabilirsiniz. Mesela arkadaşlar diyelim diamond bloğu buldunuz. Şöyle birkaç tane diamond bloğunu yan yana bulduğunuzu varsayıyorum. Hemen kazmayı elinize almanız lazım. Kazmayı elinize almazsanız arkadaşlar bu mod çalışmaz. Kazma olması lazım. Tabi kazma elinizdeyken ekranın sağ alt köşesindeki V butonuna bastığınızda Enabled etmeniz lazım arkadaşlar. Zaten sol üst köşede de Enabled yazıyor.
Vein Miner is now enabled yazması lazım. Bu yazdıktan sonra herhangi bir bloğa bir kere vurmanız durumunda yanındaki bütün diamond blokları kırılacaktır. Bu şekilde hızlı bir şekilde kazacaksınız arkadaşlar. Eğer bu şekilde survival oynarsanız gerçekten işinizi görecektir diye umuyorum. Dilerseniz şimdi modumuzun nasıl kurulduğunu hızlı bir şekilde görelim. Android sistemimde modları kurabilmek ve çalıştırabilmek için Block Launcher isimli uygulamayı kullanıyorum. Google Play Store üzerinden ücretsiz sürümü mevcut arkadaşlar. Ben ücretli sürümünü kullanıyorum ama siz ücretsiz sürümünü indirebilirsiniz. Block Launcher isimli uygulamamızı başlattığımız andan itibaren zaten direkt Minecraft Pocket Edition başlayacaktır. Burada uyarılar verebilir. Bunları tamam diyerek geçiyorsunuz arkadaşlar ve ekranın üstünde İngiliz anahtarı şeklinde bir tane orada buton göreceksiniz. Bu butona bir kere dokunmanız durumunda Manage Mod PE Script isimli seçenek çıkacak. Bunun da üstüne bir kere dokunmanız durumunda buradan arkadaşlar ekranın sağ alt köşesinde görmüş olduğunuz gibi artı butonu var. Artı butonuna bir kere dokunmanız durumunda buradan Local Storage yani dosya yöneticisini seçiyoruz arkadaşlar ve muhtemelen indirmiş olduğunuz modumuz Download klasörü içerisine atılır Android sisteminde. Download klasörünü açtığımızda burada Vein Miner V1.2 JS isimli modumuzu görüyoruz en üstte. Bunun üstüne bir kere dokunmamız durumunda zaten eklentimiz otomatik olarak aktif olacaktır. Bu ekrandan geriye doğru çıktığınızda arkadaşlar artık rahat bir şekilde oyununuzu oynayabileceksiniz. Yani dünyanıza girdiğinizde herhangi bir bloğa vurduğunuzda diğer tüm bloklar da kırılacaktır aynı zamanda. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.